Yöneylem'in Şubat ayında yaptığı son anket sonucu açıklandı. Ankete göre 16 Nisan 2017'de kabul edilen Cumhurbaşkanlığı hükümet sistemine vatandaşların inancı kalmadı. Yöneylem Şubat 2022 araştırma sonuçlarını yayımladı. 27 ilde 200 noktada toplam 2488 kişiyle yapılan araştırmada katılımcılara ekonomi ve Cumhurbaşkanlığı hükümet sistemine ilişkin sorular soruldu. Anket sonuçlarında ülkede yoksulluğun geldiği boyut ve yönetimsel sorunlar gözler önüne serildi. Cumhurbaşkanı Erdoğan tarafından 2017 yılında yapılan referandumla hızlı karar alarak tüm sorunları çözeceği iddiasıyla getirilen Cumhurbaşkanlığı hükümet sistemine vatandaşların güveni kalmadı. Anket sonuçlarına göre ekonomik sorunların nedeni Cumhurbaşkanlığı hükümet sistemidir önermesine seçmenin %56,4'ü katılıyor. Yalnızca 36,3'ü bu fikre katılmadığını ifade ediyor. Kararsızların oranı %6,8 olurken fikir belirtmeyenlerse %2,5 oranında. Ekonomik krizin nedenleri ekonomi politikalarından yapılan yanlışlardır önermesine halkın %45'i tamamen katılıyorum yanıtını verirken %27,8'i katılmıyorum yanıtını verdi. Buna göre katılımcıların toplam %72,3'ü hükümetin yanlış politikalarının ekonomiyi olumsuz etkilediğini düşünüyor. Bu önermeye hiç katılmıyorum diyenlerle katılmıyorum yanıtını verenlerin oranı ise toplam %19,2'de kalıyor. Hükümet krizin nedeni olarak sık sık dış güçler algısını devreye sokuyor. Ancak ankete göre halkın gözünde bu söylemlerin bir inandırıcılığı yok. Katılımcıların %51,8'i bu düşünceye katılmıyor. Ekonominin dış güçler nedeniyle kötü olduğunu düşünenlerin toplam oranı %37,5'te kalıyor. Bu soruya kararsız kalanların oranı %10,1 olurken %2,4 de cevap vermemeyi tercih ediyor. Ekonomik sorunların nedeninin liyakat eksikliği ve adam kayırma olduğunu düşünenlerin oranı da hayli yüksek. %67'lik bir oran bu düşünceye katılırken yalnızca %23,5'lik bir kesim bu fikre katılmadığını söylüyor. Araştırmada ekonomik krizin seçmen üzerindeki etkileri de dikkat çekici. Toplumun ezici bir çoğunluğu temel ihtiyaçlarını karşılayamamaktan, işsiz kalmaktan, iş bulamamaktan, elindekileri de kaybetmekten büyük korku yaşıyor. Sahip olduklarımı kaybetmekten korkuyorum diyenlerin oranı %70'i geçiyor. Sağlık ihtiyaçlarını karşılayamamaktan endişe duyanlarsa toplam %60'ın üzerinde çıkıyor. İşini kaybetmekten ya da iş bulamamaktan korkanların oranı ise %61,1'e ulaşmış durumda. Asgari ihtiyaçlarını dahi karşılayamamaktan korkanların oranı da dikkat çekiyor. Buna göre katılımcıların toplamda %64'ü bu korkuyu yaşıyor. İcra dosyalarında patlama yaşanırken ankete göre borçlarını ödeyememekten korkanların oranı da tavan yaptı. Katılımcıların %64,8'i borçları konusunda endişeli.